Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. İnşallah keyifler yerindedir. Umarım her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine sizlere güzel bir e, kağıt falı telve açılımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Videomun altındaki numaradan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Abone olan, beni takip eden herkese çok teşekkür ederim. Alma verme dengesini yerine getirdiğiniz için inşallah her şey dilediğiniz gibi olsun. Bakalım kim izliyorsa ona niyet ediyorum. Şöyle telvelerimi de yoğunlaştırıyorum arkadaşlar. Ben akıtacağım. Sizlere de tek tek bunları yormak istiyorum. Bakalım şöyle neler varsa hepsi çıksın, görünsün yakın geleceğinizde. Özellikle son dönemlerde neler yaşayacaksınız? Bu bir hafta, on gün. Kim izliyorsa bakalım şöyle arkadaşlar açılmaya başladı. Yani sanki böyle ahtapot gibi de çıktı arkadaşlar. Şekil olarak e, özellikle akıtmaya da çalışıyorum. Şöyle bakın, içeridekileri de yoruyorum arkadaşlar. Şöyle sadece dış şekiller değil, e, buradaki kısımlarda da oluşanlar var, harfler var. E, kimin niyetine, beni kim izliyorsa onun niyetine olmasın diliyorum. Şöyle bakalım. Öncelikle bir ahtapot gördüm. Yani bu sizin çok verimli olduğunuzu, her şeyin böyle elinizden geldiğini, e, yapabilecek kadar çabalayacağınızı. Yani bu aralar böyle pes etmeyeceksiniz, uğraşacaksınız. Dört kolla da hani bir şeyi böyle tuttuğunuzu kopartacak gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Burada küçük bir kalp var. E, beyaz da çıkmış. Yani şu anda ben ucunda bir sekiz gördüm arkadaşlar. Bir yerde iki gördüm. E, yirmi sekizi olabilir ayın. E, sekiz artı iki ondur arkadaşlar. on güne kadar mesela böyle bir görüşmenizin, konuşmanızın gerçekleşeceğini gösteriyor. Telefon haberiniz var. Ş gibi bir harf var arkadaşlar. S harfi olabilir. Bir yerde Ü harfi ya da İ harfi görüyorum. Bu düşündüğünüz kişi de varsa ona yorabilirsiniz. Aklınızdaki kişiyle ilgili e, ya da sizin isminizde varsa size gelecek güzel bir haberdir. E, aslında bu aralar biraz böyle kendinizi yorgun hissedebilirsiniz. Çünkü çok fazla e, sorumluluk aldığınızı görebiliyorum. E, burada mesela iki anahtar çıkmış, yan yana birleşmiş bir anahtar var. Yani e, siz bir iş isteyeceksiniz ya da bir yerden bir yere geçiş yapacaksınız arkadaşlar. Çünkü bir kapı değil iki kapı e, birden açılacak gibi. Hatta böyle aslan yelesi gibi çıkmış arkadaşlar. Yani aslan burcuysanız ya da e, şu anda yükselen burcu aslan olan arkadaşlarım da olabilir. Belki bir yardım ya da iyilik göreceğiniz biri e, olabilir. Ama biraz böyle evle ilgili ya da iş kapısıyla alakalı bir durum diyebilirim. Belki de E, taşınma durumları, ev alma, ev değişikliği düşünüyorsanız şu an içerisinde bunlar da gerçekleşebilir. Ama çok kaygılısınız. Biraz böyle vesvese haliniz var. Burada e, çekik gözlü birini gördüm arkadaşlar. Şöyle baktığımda böyle gözleri çekik bir erkeğe benziyor. Yani şöyle hafif de e, saçları böyle geriye doğru biraz ağız kısmı geniş çıkmış. Yani dudakları belirgin de olabilir. Böyle bu erkeğin de size karşı bir yönelimi var arkadaşlar. Yani bu bir teklif de olabilir. Ya da size karşı açılacak, e, netleşecek bir adım da olabilir. Böyle yay burcu, ikizler burcu, balık burcu etkilerini hissedebiliyorum arkadaşlar. Baktığımda görselliğinde. Yani çok yaşlı gözükmüyor. Genç bir erkeğe benziyor. Belki aranızda yaş farkı da olabilir arkadaşlar. Ee, şu an baktığımda aslında böyle net ve kararlı bir kişi olarak yani önünüze doğru gelmiş. Hem bu bir seçenektir sizin için hem de yani çok iyi bir e, başlangıç ya da geleceğe açık bir beraberliği gösteriyor. Yani gelişi güzel ya da öylesine bir durum yaşanmayabilir arkadaşlarım. Şurada yalnız e, bir kişinin böyle gidişi var. Uzaklaşmış, haneden çıkmış arkadaşlar. Şurada birisi de önüne doğru arkasından böyle eğilmiş. Yani bu insana karşı sanki böyle dur diyememişsiniz. Ya da gitme kal diyemediğiniz bir şeyler var. İçinizde kalmış. E, ya da hani bu olay yaşanabilir. Çok yakın bir zaman içerisinde. Hani ben size anlatıyorum ama siz de olaya göre hareket edin arkadaşlar. Yani Sinem sen bana bunu e, böyle bir şey anlatmıştın diye e, düşünebilirsiniz. Çünkü bakın şöyle e, çok zaten inatçı bir kişiye benziyor bu giden kişi arkadaşlar. Yani böyle keçi gibi boynuzu gibi de çıkmış. Yani ben hani e, size biraz böyle blöf yapacağını ya da inadını kıramayacağını söyleyeceğiniz bir sözden ötürü de sanki böyle e, gemileri yakacağını görüyorum. Ama eğilmişsiniz yani ardınıza hani böyle ben elimden gelen mücadeleyi yaptım. E, o benim için mücadele etmedi diyeceğiniz bir durum yaşanabilir. Yani önü temiz ama ben gitse de geri gelir gibi hissediyorum. Yani siz yine de e, elinizden gelen çabayı gösterin ama yani en azından e, ortada kalmasın, havada kalmasın durumlar. Yani şurada çok güzel beyaz renkte bir kabarık bir araba gördüm arkadaşlar. Şu kısımda çıkmış. Bakın böyle bir araba var. E, resmen bir gelinlik var. Arabanın üstünde bir gelin var arkadaşlar. Bu hani evlenecek birisi de olabilir. Ya da yeni evlendiniz ama araba almak istiyorsunuz. Ya da evlisiniz. Böyle bir arabayla ilgili bir durum gerçekleşebilir. Beyaz renkte de çıkmış arkadaşlar. Şu an içerisinde on çok net görünüyor.
Bir e, erkeğin ayaklarında da sıkıntı var arkadaşlar. Böyle ayak bacak sorunu. E, belki bir kırık olabilir, platin takan birisi olabilir. Yani yaşadığı e, sıkıntı bir erkeği sanki böyle rahatsız edecek bir durumda e, görüyorum şu an içerisinde bu erkeğin. Ama gelip geçici yani hani çok rahatsız eder mi derseniz, yani hani şu dönem belki ağrısı artabilir ya da ameliyat oldu ama henüz geçmemiş olabilir. Bu ağrıları hissedecek gibi R harfi çıkmış arkadaşlar. Bir yerde C harfi, Ç harfi, onları görüyorum şu anda baktığımda. Bir de böyle sanki üstünde bir şey var, böyle üniforma, e, güvenlikçi olabilir arkadaşlar. Böyle rütbeli biri olabilir. Size karşı şöyle uzaktan sanki bakan, böyle gizli gizli de izleyen birisi olarak gördüm şu anda. Bu insanın başı çok kalabalık ama yani bulunduğu ortamda da hanesinde de biraz e, sıkıntılar var. Kendini ifade edemiyor. Biraz pasif birisi olarak görüyorum ya da düşünceleri çok karmaşık. Eğer ki istediğiniz, düşündüğünüz kişi de varsa bu onunla bağlantılı. Yani şu an bilin ki kafası dolu ve size karşı da hani böyle çok e, net olmayabilir. Arada muallakta kalacak gibi hissediyorum ama yukarıda çıkmış. Yani işini, makamını sarsacak bir durum söz konusu değil. A harfi de var arkadaşlarım adında ya da soyadında. Bu insanla ilgili. Gelelim şöyle kilit noktanıza. Bakın şöyle bembeyaz bir kağıt böyle uzamış gitmiş. Yani siz bir yere geçiş yapmak istiyorsanız başarınız e, ya da mükafatını göreceğiniz bir konumla alakalı bir durum yaşanacak. E, bu atama işi de olur arkadaşlar. Böyle biriminizin, konumunuzun değişmesini istiyorsanız yani şu an ellerinizi dört kolla sarın. Hani başlamış ve mücadeleyi kesmeyin arkadaşlar. Böyle yengeçseniz, teraziyseniz özellikle şu aralar bastırın derim. Büyük bir üç var. üç haftaya da tamamlanacak gibi gözüküyor arkadaşlar şu andaki durumda. Şurada da e, böyle sinsice çökmüş bir kedi gözüküyor arkadaşlar. Böyle dizlerine çökmüş ama böyle kafası da kocaman. Yani size e, aslında böyle kıskançlık e, ya da hani bir art niyet besleyen biri olabilir. E, iyi görünen ama olumsuz düşmandır. Esmer de gözüküyor arkadaşlar. Siyah bir kedi çünkü bu. Bu bir kadın arkadaşlar. Böyle yüzü yuvarlak, tok bir kadın. Ve hani böyle çok e, sinsice bakışları var. Yani siz bu insana karşı biraz e, dirençlisiniz. Yani sanki e, geri planda kalıyorsunuz ya da duruyorsunuz şu anda. Onunla samimiyeti böyle ilerletmek istemeyeceksiniz. Orta yaşlarda bir bayan ama akraba içinden de olabilir. Baba tarafınızla da bağlantılı bir kadın gibi görüyorum. F ya da E harfi var arkadaşlar. İsminde ya da soyadında bu insanın. Yani size zarar veremeyecek ama sadece görse de nazarı değiyor ya da enerjinizi çekip vampir gibi çekiyor arkadaşlar. O yüzden çok dikkat edin.
Bir de karşılıklı bir konuşma var ama yıl sonuna doğru da gerçekleşecek bir e, ciddiyet adımınız var arkadaşlar. Sanki böyle çok ucuna gelmişsiniz. Son anda böyle bir e, adım bekleyeceksiniz ya da yüzüğünüz, ciddiyetiniz olacak gibi. Ben yüzük gördüm, makas gördüm. U harfi var. E, bir yerde de arkadaşlar böyle G gibi bir harf çıkmış. Adınızda, soyadınızda varsa yüzüğünüzü takıyorsunuz ya da yıl sonu bu işiniz bitiyor artık. Yani evleniyorsunuz ya da artık nişanlanıyorsunuz. Hani makası kesmişler, bu iş tamamlanmış. Çok da güzel bir şekilde gidiyorsunuz. Balık gibi de böyle iki çift kuyruk var. Bakın çok güzel. Böyle balık kuyruğu gibi çıkmış arkadaşlar. Biri de şurada. Ee, bakın çok güzel de gözüküyor. Hatta esmer bir bayan var. Böyle saçları kahverengi ya da siyaha çalan, e, şöyle geriye doğru da savurmuş. Bu bayanın da hem kısmeti çok açık hem de mutluluğu çok yakındır. İnşallah dileğiniz ne dilerseniz olsun arkadaşlar. Şöyle fincanımda da kalan şekilleri yoruyorum. En son e, büyük bir silahınız var. Duymak istediğiniz bir konuşma ya da bir yüzleşme gerçekleşecek. Burada büyük bir filiniz var. Para yönünde, maddi yönde arkadaşlar. Yatırım, birikim, şans oyunu olabilir. Kazancınız açıktır. E, ya da tereddüte düşmeyin. Şu ara on altı çıkmış. on altı gün içinde bir işiniz e, ya da para dengeniz oturmaya başlayacak. Yukarıda da arkadaşlar böyle bir e, güneş gibi doğmuş yani hanenize bakın şöyle ferahlayacaksınız ya da işlerinizin takıldığı noktalarda aydınlanma yaşayacaksınız. Bir erkeğe duanız var. E, yani yürekten dilediğiniz, belki çocuğunuz olabilir. Böyle yapılı biraz toplu bir erkek, kirli sakallı birisi. Bu erkeğin de e, mücadelesi, yolu çok açık. E, istediği yere ya da dilediği noktaya gelecek gibi görünüyor arkadaşlar. Biraz sulu gözsünüz. Dokunsalar ağlayabilirsiniz ya da her şeye çok e, vicdan yapacaksınız. Fazla böyle aşırıya kaçacağınız duygusal patlamalar olabilir. Hadi inşallah ne diliyorsanız gerçek olsun, şansınız bol olsun diliyorum. Allah'a emanet olun. Beni beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.